Çekeceğim şimdi. Evet, balığımız bu. Maşallah. iki kilogram. Ve iki iki buçuk. Güzel bir balık. Bayağı yorulmuş zaten. Kendi haline geliyor. Yorulma falan yok oradan siktim lan.
Oo iyi. İyi iyi.
Büyük.
Ha, o tuttuklarım işte. Sakin ol. Onun ağzında başka da bir olta var herhalde.
Şu ortadan tut, ortadan tut, balıktan tut. Bekle. Orta açacağım ben şimdi ortayı. Oradan. Oğlum bu ip dayanmaz ki bu balığa ya.
Lan bir de nene mi vurmuş?
Çok büyük, çok. Allah.
Yavaş yavaş. Şivel şivel.
Gel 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 gel. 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 Gel oğlum gel. Ha, gel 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 gel.
Ki bu tarafa.
<laughs> Gelmiyor amına koydu. İpi kıracak. Gel.
Ee, bayağı açtı kendine.
Allah. Kırdı amına koyayım çalıyı, gördün mü?
Hah, benim oltayı da topla gel amına koyayım. Onu da değiştirmiş olalım.
Hacı. Neci lan o? Ufak mı lan?
Ufak sazan.
Ufak değil o derece birader o.
Bak orada.
İpi vardır ya. Vardır inşallah.
Bak.
Oğlum büyük bu ya.
<laughs>
Büyük bu amına koyayım ya.
Ulan ne güzel oltayı da attıydım amına muza.
Büyük birader.
Ne yorulsun. Bizim işimiz yok. Bizim işimiz bu zaten. Bak, yavaş yavaş yorulsun.
Oğlum bu ip incecik ipiyle de bu balığı çektik ya. Helal olsun bize.
Dur. Ha, çok büyük değil ya. Deminki şey gibi ya.
O ne lan? Bir şey kırak yedi. <laughs> Gördün mü?
Hmm.
Malzememizi geri aldık.
Kırılanmaz mı bu?
Eee? İlk sabah attığımız kırılan şey işte.
Bak şöyle.
Bağlama işimden bilirim oğlum ben.
Adel benim şeyi de mahvettik.
Hepsi mahvoldu birader.
Öyle.
Yok. Kolum ağrıdı amına koyduğumunu gel işte.
Ananı sikeyim.
<laughs> Beni götürecek.
Beni götüremez de. Kamış gidecek amına koyayım elden az kalsın. Fena vurdu. Oğlum çok ağır lan. Ciddiyim bak ha. Bayağı var. Cirosu var. Birader demek ki ne buralarda acele etmeyeceksin amına koyayım.
Ha temiz olsun.
Oğlum ta nereye getirmiş bu? Sar sar gitti yok ya.
Ge Geliyor işte senin oltalara doğru gidiyor.
Oralara götürttürmem de. Gel bu tarafa. Bu tarafa dön. Irzına sikerim. Hah dön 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 dön. Oğlum ney bu lan? Devamına koyayım dev dev. Maşallah maşallah. Gel aslan parçası gel. <laughs> Gezdiriyoruz amına koyayım balığı. Dağı taşı gezdiriyor. Gel. Nereden çıkacak?
Hı, ta şuraya gidiyor.
Gitmiyor. Geliyor. Şu anda bu tarafa doğru geliyor. Bak döndü o tarafa. Gitme.
Ha bak bunun olduğu yerde.
Dur dur. Onlara dolaştırmam bu sefer. Öyle bir ama yok. Sike sike geleceksin bana. Sike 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 geleceksin.
Aha.
İnat etme gel. Kafanı bükerim. Geliyor da.
Sen gitme oğlum, olta oltayı çek.
Pezevenk koltuğu çekemiyorum işte. Geri geri kaldırıyorum çekiyor. Dur. Bak kıracak dur. Sakin. Acelemiz yok. Relax. Oğlum ne lan bu? <laughs> Hacı bayağı büyük birader. Şu amına koyduğumu bir çıkartayım. Bunun yüzüne saramıyor. Ha, şöyle. Gel babuş. Gel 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 gel. Bunda Berk de takıl değil miydi oğlum?
Bekle ona taktım. Ben de kırıldı ya.
Ananı sikeyim. Gel gel. Oğlum ne bu amına koydum, o uğraştırıp duruyor ya.
Salmaya da gelmiyor ki amına koyma. Dönüveriyor.
Ay gel azıcık da ben tutayım lan.
<laughs> Al tut amına koydum, çek şunu.
Sal bana.
Tut al.
En kötü kaçar.
Lan kaç, ka, kırdırtma ama bak, kaçırtmamaya çalış yavaş yavaş. Balık gitti miydi ki? Oğlum ipi kırdırtma lan. Bak gezsin, istediği kadar gezsin balık. Çalı yok.
Geçsin abi geçsin. Kalamayı al gel kalama dinletelim vatandaşlar. Ama öteleri iyi götürüyor bak.
O tarafa götürtürme, çalılık ora. Taktı mı?
Geliyor iyi.
Sar bak ha. Dur. Tek diyecek. Dönecek şimdi. Yorulmadım oğlum daha.
Yoruldu. O kendine geldi. Oğlum kamera düzgün tut. Sen geleceksin.
Hadi be.
Asiktir taktım lan.
Ahi lan önünde. Çek oğlum şunu lan oğlum, bak bu ne kadar olduğunu çok merak ediyorum. Yavaş yavaş çek.
Ho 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 ho. Nereye gidiyorsun?
Elime bir değdirme. Geliyor, geliyor, gidiyor, gidiyor. Gelecek şimdi. Oğlum şimdi birine daha tutulacak hadi.
<laughs> Oğlum ne yapayım ama kaçırdırsan, kaçma pahasına çektirsen çekeyim.
Yok birader. Bunun boyutunu görmem lazım.
Aha çıktı.
Çek oğlum, elimi almam lazım. Oradan görüyorum bir saattir zaten. Elimi almam lazım.
Oğlum kıracak.
Ver şunu lan.
Sal ya. Ben çekeceğim.
<laughs> Çek şunu al.
Kaçsa da kaçmasa da ben çekeceğim.
<laughs> Birader şura bak, kıyıya doğru hangi yöne gidiyorsa oraya doğru gitsin. Hadi.
Oğlum bu tersine yüzü. Takıldı mı bu ya?
Takılmadı.
Bekle. Çek şimdi. Bak asıl asıl şöyle tam bu tarafa döndü ya kafası. Bu tarafa döndüğünde asıl. Geriye döndü müydü bırak. Bu tarafa dönerse asıl. Bak şu anda geriye döndü.
Göremem.
Ge asıl asıl. Bu tarafa doğru asıl. Benden tarafa lan. Benden tarafa gel. Gel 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 gel.
Çek çek.
Sar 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 sar.
Kamerayı tutsan oğlum.
Gel babana, gel babana.
Benim çekmemi zorlaştıran da senin olta.
Onu da çekeriz gel. Aman koyayım kaçacak bu balık ya.
Senin olta takılmış, benim olta da seninkine dolaşınca gelmiyor.
Ha şöyle yaparız. Bunu saldırtırız. Sen onu çek. Dur. Aynen, aynen. Aynen bu şekilde bak. Dur. Dibe gelirse zaten çekeriz. Karaya çek. Hadi lan. Azıcık kaldı lan. Çok az kaldı lan. Ebata bak ebata. Vay maşallah. Tut şunu. Şunu tut şunu. Gel gel gel. Gel dostum gel. Maşallah. Derya kuzusu. Çık lan. Oğlum çengel çıkartamıyorum lan.
Hmm, bir de kaçacak diye uğraşıyor.
Oho. İpi kırardı anca. Yer nerede lan?
Diğeri burada, gel. Hangisi daha büyük? Şu daha büyük.
Bu, bu uzunla büyük, o enine büyük.
Ee, benim kolum desem.
yirmi otuz var.
Var var.